Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size halı yıkama makinemin tanıtımını yapacağım. Halı yıkama makinemin markası Arnica Hydra Rain. Şurada iki tuş var. Buradan su veriyor. Buradan da vakumla çekici hem de süpürge özelliği var. Süpürge özelliğinde yeşil bir e, aparat var. O yeşil aparatı ben çıkardım. Şu anda halı yık- halımı yıkıyorum. Halımdan yani şu an ilk etapta bile azıcık bir işlemde bile bu kadar kirli su çektim. Yani kullanışlı, başta söyleyeyim, ben memnunum. Alalı bir ay falan oldu. Çok memnunum. Koltuklarımı rahatlıkla yıkıyorum. Şurada iki haznesi var. Bu alt haznesi. Kelepçelerini çıkarıyorum. Alt haznesine su dolduruyorum. Fakat ben şu anda halı yıkadığım için halımı kendim ıslattım. Şurada ince bir borusu var. Bu ince boruyla ıslatmak hani koltuğa yeterli oluyor ama halı için uygun değil. Halı için daha kendim işte tencereli su ısıtıyorum, deterjanlıyorum. O şekilde daha sonra vakumla suyunu çektiriyorum. O yüzden kendim ıslattığım için şu anda alt haznesine ihtiyacım yok. O yüzden sadece vakumu kullanacağım. Vakum içinde e, içinin köpürmemesi gerekiyor. Köpük engelleyici veya yumuşatıcıdan bir kapak kullanırsanız yeterli olacaktır. Çünkü motoruna su köpük gitmemesi gerekiyor. O yüzden başlayalım. Ben şu an vakumla çekici süpürme tuşuna basıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi çok kuvvetli çekiyor. Halılarım birkaç saat içinde kuruyor.